Siz ne yapıyorsunuz? Aa! Tahsin ne yaptın? Ama olmaz, erkekler ruj sürmez. Alperen, bırak onu hadi, kapağını kapat bakalım. Çantamı niye karıştırıyorsunuz? Ama bu çok ayıp. Hayır. Hayır. Aman Allah'ım. <gasps> Çok güzelsin anneciğim ama erkekler ruj sürmez. Kızlar ruj sürer.
Kızlar süremez.
Kızlar sürer anneciğim.
Kız, hayır, istemiyorum.
Evet. İstemiyorum olmaz. Hadi gel ağzını yıkayalım, dudaklarını. Hayır. Ayrıca çantamı izinsiz karıştırıyorsunuz. Bu hiç güzel bir şey değil. Bırak bakayım Alperen onu. Hayır bırak. Ver onu. Özür dilerim anneciğim de.
Özür dilerim.
Alperen. Ne yapıyorsun? Verir misin onu? Ama gözlüğümü kıracaksın bak. Gel buraya. Tahsin Miraç komik olmadı anneciğim. Bak ellerin de battı. Hadi gidip yıkayalım yüzünü gel. Hadi anneciğim. Teşekkür ederim. Ver gözlüğümü. Kırılır anneciğim.
Ben yapacağım öyle.
Tamam lütfen.